5. Bölüm. Öldüğünü görmek istiyorum bir zindanda. Okulda öğrenilen ilk şey, en yararlı şey haftanın günleriydi. Haftanın günlerini öğrendiğim için onun da salı günleri geldiğini biliyordum. Daha sonra iki salıda bir garın öbür yanındaki sokaklara gittiğini, ertesi hafta da bizim oralara geldiğini keşfettim. Bu nedenle o salı okulu astım. Totoka'nın durumu öğrenmesini istemiyordum. Yoksa evdekilere bir şey söylemesin diye ona bilye almak zorunda kalacaktım. Vakit daha erken olduğundan ve ancak kilisenin saati 9'u çaldığı zaman görüneceği için sokaklarda amaçsızca dolaştım. Önce kilisede mola verdim ve heykellere göz attım. Bu hareketsiz, mumlarla çevrili yapıtlardan korkuyordum. Mum alevleri boşlukta titreşiyor, aziz görüntülerini de titretiyordu. Bu aziz olmanın ve böyle hep hareketsiz durmanın hoş bir şey olup olmadığını düşünüyordum. Kutsal eşyanın bulunduğu yere girdim. Seu Zacarias şamdanlardaki erimiş mumları çıkarıp yenilerini yerleştirmeye çalışıyordu. Yanıp sonuna gelen mum parçalarını masanın üzerinde topluyordu. "Günaydın Seu Zacarias," dedim. Durdu, gözlüğünü burnunun ucuna itti, geri döndü ve karşılık verdi. "Günaydın yavrum. Size yardım etmemi ister misiniz?" Bir yandan da gözleri mum parçalarını yiyordum. Ortalığı alt üst etmek için herhalde diye mırıldandı. Bugün okula gitmedin mi? Gittim. Öğretmen gelmedi, dişi ağrıyormuş. Ya. Gözlüğünü yeniden burnunun ucuna itip bir daha döndü. Kaç yaşındasın küçüğüm? 5. Hayır 6. Hayır 6 değil 5. Canım 5 mi 6 mı? Okulu düşünüp yalan attım. 6. 6 yaşında olduğuna göre din dersi çağına gelmişsindir. Din dersine girebilir miyim? Neden giremeyesin? Perşembe günü öğleden sonra saat 3'te gelmen yeterli. Bunu istiyor musun? Belli olmaz. Birkaç erimiş mum parçası verirseniz gelirim. Neden istiyorsun mum parçalarını? Şeytan kulağıma bir şey fısıldamıştı. Bir yalan daha attım. Uçurtmamın ipine sürmek için. Mum ipi sağlamlaştırıyor. Öyleyse al hepsini. Erimiş mumları topladım, defterlerim ve kitaplarımla birlikte çantama koydum. Gözlerde uçuyordum. Çok teşekkür ederim, Seu Zacarias. Unutma ha, Perşembe günü. Koşarak çıktım. Vakit erken olduğundan düşündüğüm için yapacak zamanım vardı. Gazinonun kapısına koştum. Kiliseler görünmüyordu. Karşıya geçtim. Küçük mum parçalarının büyük bir telaşla kaldırım taşlarına sürttüm. Sonra yine koşarak karşıya geçtim ve gazinonun kapalı kapılarından birinin önünde oturup bekledim.
İlk kez kimin kayacağını görmek istiyordum. Bekleye bekleye umudum kırılmış gibiydi. Birden korkunç bir şey oldu. Kalbim yerinden fırlayıverdi. Nanzeaza'nın annesi Dona Corinha başında bir eşarp ve elinde bir kitapla evden çıkmış, kiliseye doğru gidiyordu. Tanrım! Piyango çıka çıka ona, annemin bir arkadaşına çıkıyordu demek. Nanzeza Gloria'nın da arkadaşıydı üstelik. Ona bakacak cesaretim yoktu. Tabanları yağladım ve yolun köşesine kadar koştum. Geriye bir göz atmak için durduğumda kadıncağız yere yuvarlanmış haykırıyordu. Bir yerini kırıp kırmadığını anlamak isteyen sürüyle insan çevresine sarmıştı. Ama bağırmasından ve sesinin tonundan yalnızca biraz canının yandığı belliydi. Buralarda dolaşan küstah yumurcaklar yapmıştır diyordu biri. Rahat bir soluk aldım ama arkamdan bir elin çantama yapıştığını hissedince bu rahatlık kalmadı. Bu işi sen yaptın değil mi Zeze? Seu Orlando, uzun zamandır komşumuz olan adam dilim tutuldu. Yaptın mı yapmadın mı? Evdekilere söylemeyeceksiniz değil mi? Bir şey söylemeyeceğim ama beni iyi dinle Zeze. Bu seferlik idare edebiliriz çünkü o koca karının yılan gibi bir dili vardır. Ama bir daha yapmaya kalkma sakın. Birinin bacağı kırılabilir. En söz dinleyen tavrımı takındım. Beni bıraktı. Çarşıya dönüp onun gelmesini bekleyerek dolaşmaya koyuldum. Önce Seu Rosenberg'in pastanesinin önünden geçtim. Gülümseyerek "Günaydın Rosenberg" dedim. Kuru bir günaydınla savuşturdu beni. Şekerleme vereceğine benzemiyordu hiç. Boktan herifin tekiydi. Ancak Lala ile geldiğimde bana şekerleme verirdi. Çabuk işte göründü dedim kendi kendime. Aynı anda saat 9'u çaldı. Hiç gecikmezdi zaten. Uzaktan onu izlemeye koyuldum. Gelişim sokağına girdi ve köşeye doğru yürüyüp durdu. Çantasını yere bıraktı, ceketini sol omzuna attı. Ah ne güzel kareli bir gömlekti o. Koca bir adam olunca ben de böyle bir gömlek alacaktım kendime. Üstelik boynuna kırmızı bir atkı dolamış, şapkasını da biraz geriye doğru itmişti. Derken sokağın neşeyle boğan kalın sesiyle başladı. Yaklaşın baylar bayanlar, günün iyilikleri ve yenilikleri. Bahiyalı şivesi de güzeldi. Haftanın gözde şarkıları, Clandio'ru Bağışlama, Chicago Viola'nın en son şarkısı. Vincent Celestino'nun en son başarısı. Dinleyin bayanlar baylar, en son çıkan şarkılar bunlar. Bu şarkı söyler gibi konuşması beni büyülüyordu. Söylemesini istediğim şarkı Funny'ydi. O her zaman söyler, ben de ezberlemek isterdim. Öldüğünü görmek istiyorum bir zindanda bölümüne geldiğinde ürperirdim. O kadar güzeldi ki. Sesini ayarladı ve Claudio'ya başladı.
Morodore, mangorita, samba yapmaya gittim. Bir kız çağırdı beni. Şöyle şöyle böyle. Hayır hayır gitmeyeceğim. Kocası ırkıyım, bıçağından korkarım. Hayır gitmeyeceğim. Kocası kocaman biri. Ailesini doyurmak için limanda çalışan biri. Susuyor ve açıklıyordu. Herkese uygun şarkı sözü. 60 yeni şarkı. Son tangolar. İşte beni mutlu eden şarkı Fanny söylemeye başlamıştı şimdi. Yalnız olmasından yararlandın zavallının. İnce sesiyle bağıramadı bile. Bıçakladın sen onu acımasız hain. Sesi ılık, tatlı, en katı yüreği bile yumuşatacak bir havaya bürünüyordu şarkının bu bölümüne gelince. İyi yürekli, zavallı, zavallı Fanny. Tanrı tanıdığım olsun, cezanı çekmelisin. Öldüğünü görmek istiyorum bir zindanda. Bıçakladın sen onu, acımasız hain. İyi yürekli zavallı, zavallı Fanny. İnsanlar evlerinden çıkıyor, en çok sevdikleri şarkıyı arayarak bir yaprak satın alıyorlardı. Ben de Fanny yüzünden onun peşini bırakmıyordum. Yüzünde geniş bir gülümsemeyle bana döndü ve sonunda "Sen de bir tane ister misin küçük?" dedi. "Hayır bayım, param yok." Tahmin etmiştim. Çantasını aldı ve sokakta bağırarak birkaç adım attı. Bağışlama valsi. Seni beklerken sigara içiyorum ve hoşça kal kalın delikanlılar. Kralın gecesinden daha da moda olan tangolar. Kentlerde bunlardan başka şey söylenmiyor. Gökyüzünün ışığı. Gerçek bir harikadır. Şu sözleri dinleyin. Ve başlıyordu söylemeye. Gözlerinde parıldıyor görsel bir ışık var, bir yıldız yağmuru ışıldıyor boşlukta, görür gibiyim. Yemin ederim yoktur göklerde daha büyüleyici, daha güzel sözler, daha güzel gözler. Ah unutmak istemem, bırak gözlerine bakayım. Ah ışığındaki o talihsiz aşkın öyküsü, umutsuz aşkın acılarını konuşmadan anlatan gözlerine bakayım. Başka şarkı adları da söyledi. Birkaç şarkı sözü sattı ve yeniden beni gördü. Durdu, bir el işaretiyle yanına çağırdım. Yaklaş ufaklık.
Gülerek dediğini yaptım. Arkamdan gelmeyi bırakacak mısın, bırakmayacak mısın? Hayır efendim, bırakmayacağım. Yeryüzünde hiç kimse sizin kadar güzel şarkı söyleyemez. Sözlerim hoşuna gitmişti. Beni başından atmak gelmiyordu içinden. Kazanmaya başladığımı anladım. Ama sülük gibisin, dedi. Vincent Clesnio ve Chico Viola kadar iyi söyleyip söylemeyeceğinizi anlamak için size yapıştım. Üstelik onlardan çok daha iyi söylüyorsunuz. İyice gevşemişti, güldü. Onları hiç dinledin mi ufaklık? Evet bayım. Doktor Adiakoluz'un gramofonundan dinledim. Herhalde gramofon eski, iğne de kötüydü. Hayır efendim, yeni alınmış pırıl pırıl bir gramofondu. Siz daha iyi söylüyorsunuz. Bir şey daha düşündüm ben. Söyle bakalım. Sizinle geliyorum, tamam mı? Şarkı sözlerinin kaça satılacağını bana öğretirsiniz. Siz şarkı söylersiniz, ben de bunları satarım. İnsanlar çocuklardan her şeyi kolaylıkla alırlar. Fena buluş değil ufaklık. Ama şunu kafana koy. Gelirsen istediğin için gelirsin. Sana ayrıca para veremem. Benim de öyle bir şey istediğim yok zaten. Öyleyse niçin geliyorsun? Çünkü şarkı söylemeyi çok seviyorum. Öğrenmekten hoşlanıyorum. Funny bence dünyanın en güzel şarkısı. Hem sonra akşam olduğunda iyi satış yaptığınızı görürseniz kimsenin almadığı eski bir şarkı yaprağını ablama götürmem için bana verebilirsiniz belki de. Şapkasını çıkardı ve saçlarının en kısa olduğu yerde kafasını kaşıdı. Gloria adında bir ablam var diye sözlerimi sürdürdüm. Şarkı sözlerini ona götüreceğim. Peki öyleyse hadi. Başladık birlikte şarkı söylemeye ve şarkı sözü satmaya. O söylüyor, ben öğreniyordum. Öğlen olduğunda düşünceli düşünceli yüzüne baktım. Öğle yemeğine gitmiyor musunuz? İşimiz bitmeden hayır. Yeniden kafasını kaşıdı, sonra gel bir şeyler yiyelim dedi. Cere sokağında bir kahveye oturduk. Çantasının dibinden koca bir sandviç çıkardı. Belinden bıçağını çekti, korkunç bir bıçaktı. Sandviçten bir parça kesip bana verdi. Sonra küçük bir bardak içki yuvarladı ve yemeğimizle birlikte içmemiz için iki limonata ısmarladı. Sandviçi ağzına götürürken dikkatle beni inceliyordu. Gözlerinde hoşnut olduğunu gösteren bir anlam vardı. Biliyor musun ufaklık, bana uğur getiriyorsun. Yığınla çocuğum var ama bana yardım etmesi için birini bile yanıma almayı hiç düşünmedim. Limonatasından koca bir yudum aldı. Kaç yaşındasın? 5, 6, 5. 5 mi 6 mı?
Daha 6 yaşını doldurmadım. Peki ama çok zeki ve tatlı bir çocuksun. Bu dediğiniz gelecek salıda buluşacağız anlamına mı geliyor? Güldü. İstersen evet. Elbette istiyorum ama ablamı ayarlamam gerek. Anlayış gösterecektir. İyi de olacak çünkü garın öbür yanına hiç gitmedim. Oraya gideceğimi nereden biliyorsun? Çünkü her salı yolunuzu bekliyorum da. Bir salı günü geliyor, bir salı gelmiyorsunuz. Bunun üzerine demiryolunun öbür yanına gittiğinizi düşündüm. Bakın hele şu yaramaza. Adın ne senin? Zeze. Benimki Arivaldo. Tokalaşalım. Dostluğumuzu ölünceye kadar mühürlemek için elimi avuclarına aldı. Gloria'ya inandırmak pek güç olmadı. Ama Zeze, haftada bir gün derslerin ne olacak? Ona defterimi gösterdim. Ödevlerimin hepsi temiz yapılmış, iyi yazılmıştı. Notlar çok iyiydi. Aritmetik defterim de öyleydi. Gloria, okumada da sınıfın en iyisiyim. Yine de karar veremiyordu. Okuduğumuz şeyi 6 ay boyunca yineleyip duruyoruz. Hep de aynı konular. O eşek sürüsünün bunları öğrenmesi için dünya kadar zaman gerek. Güldü. Ne biçim söz o Zeze? Ama doğru söylüyorum Gloria. İnsan şarkı söyleyerek çok daha fazla şey öğreniyor. Öğrendiğim bütün yenilikleri bilmek istiyor musun? Sonra Edmund Godoy açıklamasını da yaptı. Talihsizlik, göksel boşluk gibi kavramlar. Üstelik sana da her hafta bir şarkı sözü getireceğim ve dünyanın en güzel şeylerini öğreteceğim. Kabul. Ama bir başka sorun var. Babam seni salı günü öğle yemeğine gelmediğini anlayınca ona ne diyeceğiz? Hiçbir şey olmaz. Sorarsa yalan söylersin. Dindinha'ya öğle yemeğine gitti dersin. Nanzeaza'ya bir şey götürdüğümü, orada yemeğe kaldığımı söylersin. Tanrım, neyse ki bu yalnızca bir düşünceydi. Çünkü o cadolos kadın yaptığımı bir öğrenirse. Gloria sonunda kabul etti. Bu işin yeni yaramazlıklara bulmama engel olacağını ve daha az dayak yememi sağlayacağını biliyordum. Hem sonra çarşamba günleri portakal ağaçlarının altında oturup ona şarkı öğretmek de güzeldi. Salı günü sanki hiç gelmeyecek gibiydi. Seo Arivaldo'yu istasyonda bekledim. Treni kaçırmazsa 8.30'da gelirdi. Her şeyi inceleyerek her yere dalıp çıkardım. Pastanenin önünden geçmeyi ve insanların garın merdivenlerinden inişini seyretmeyi severdim. Papuç oynamak için iyi bir yerdi burası. Ama Gloria boyacılığı yasaklamıştı. Çünkü polis beni kovalayıp sandığımı alabilirdi. En tehlikesi de tren vardı. Ancak Seo Arivaldo elimi tutarsa gidebilirdim demiryolunun yakınına. Üzerinden geçen köprü bile elimi tutması gerekiyordu. Telaşla geldiğini gördüm.
Fanny'den beri müşterilerin istediklerini bildiğime kesinlikle inanıyordu. Garın önünde fabrika bahçesinin karşısındaki duvarın üzerine oturduk. Sayfaları çevirir ve başlangıcını söyleyerek şarkıyı bana öğretirdi. Beğenmezsem bir başkasına geçerdim. Bu yeni bir parça adı Numaracı. Söylemeye koyuldu. Bir daha söyleyin. Sonunu yeniledi. Fanny ve tangolarla birlikte Seu Arivaldo hepsini satacağız. Güneş ışığı ve tozla kaplı yolları arşınlıyorduk. Yazın geldiğini bildiren ötücü kuşlardık. Ortalığı çın çın dolduran güzel sesi sabahı uyandırırdı. Günün, ayın, yılın şarkısı Chico Viola'nın plağa okuduğu Numaracı. Ay doğar gümüş tepsi, yemyeşil dağın tepesinde, sevgilinin penceresinde, aşık çalıp söyler şarkısını. Tutku dolu sesiyle, inleyen gitarın telleriyle, gecenin şarkısı dile getirir sevgilisine, kalbinin ona söylediklerini. Burada durur, başıyla tempo tutar ve ben incecik sesimle ona katılırdım. En büyüleyici kadının güzel görüntüsü, ah bir mihrap dikebilsem adına. Işığımsın, düşlerimsin, biricik sevgilim benim. Olaydı bu. Genç kızlar, delikanlılar, her yaştan ve her sınıftan insan bu şarkının sözlerini satın almak için koşar gelirlerdi. En çok sevdiğim özellikle 400 ve 500 reislik broşürleri satmaktı. Alan bir genç kızsa sorun yoktu. Paranızın üstü küçük hanım dediğimde, sende kalsın şeker alırsın diyordu genellikle. Gitgide Seu Arivaldo'nun konuşmasını bile benimsiyordum. Öyle oldu mu hep aynı şeyi yapardık. Rastladığımız ilk kahveye gider, hıtır hıtır yer, yanında ya sodayla portakal suyu ya sodayla frankörözümüzü suyu içerdik. Ardından elimi cebime atar ve paraları masanın üzerine yayardım. İşte Seu Arivaldo deyip önüne iterdim hepsini. Güler ve şöyle karşılık verirdi. Çok namuslu bir yumurcaksın Zeze. Seu Arivaldo bana daha önceleri söylediğiniz ufaklık sözü ne oldu? Ne anlama geliyor? Ana yurdum kutsal Bahia'dan küçük, cılız, mini minnacık çocuk demektir. Başını kaşıdı ve geğirmek için elini ağzına götürdü. Özür diledi ve bir kürdan aldı. Para aynı yerde duruyordu. Şunu düşünüyordum Zeze diye ekledi. Bugünden sonra bozukluklar sende kalabilir. Hem biz düet yapmıyor muyuz? Düet ne demek? İki kişinin birlikte şarkı söylemesi. Öyleyse bir Maria Mola isteyebilirim.
Maria Mola, Brezilya'da popüler olan ve yumurta beyazı, şeker, Hindistan ceviziyle yapılan bir tür bezeydi. Ne istersen yap arkadaş, para senin. Teşekkür ederim arkadaş. Taklidime güldü. Pastamı yerken ona bakıyordum. Gerçekten düet miyiz biz? Artık öyle. O zaman izin verin de Fanny'nin koro bölümünü ben söyleyeyim. Siz yüksek sesle söylersiniz, ben hafiften katılırım. Kötü bir öneri değil Zeze. Elbette, yemekten sonra işe koyulduğumuzda Fanny ile başlarız. Çok seviliyor. Yakıcı güneşin altında gerçekten de işe koyulduk. Fanny'ye başlamıştık ki bir felaket oldu. Şemsiyesinin altında kaskatı ve yüzü pudradan bembeyaz Dona Maria de Penha'nın tam karşısından geliyordu. Fanny işitince durdu. Seu Arivaldo felaketi sezmişti. Şarkıya devam ederken yürümem için dirseğiyle beni dürttü. Ama boşuna. Fanny'ye öyle dalmıştım ki hiçbir şey fark etmedim. Dona Maria şemsiyesini kapadı, ucuyla papucunun burnuna vurmaya koyuldu. Şarkıyı bitirdiğimde öfkeli bir havaya bürünüp bağırdı. Çok güzel, çok güzel. Bir çocuğa böyle ahlaksızca bir şarkı söyletmek gerçekten güzel. Bayan, bu işin ahlaksızca bir yanı yok. Namuslu bir iştir bu. Utanç duymuyorum işimden, anlıyor musunuz? Seu Arivaldo hiç bu kadar sinirli görmemiştim. Kadın kavga arıyordu. Aradığında bulacaktı. Bu çocuk sizin oğlunuz mu? Hayır efendim, ne yazık ki değil. Yeğeniniz mi? Aileden biri mi? Ailemle ilgisi yok. Kaç yaşında? 6. Boyuma bakıp kuşkuya düştü ama gerilemedi. Bu çocuğu sömürmeye utanmıyor musunuz? Hiç kimseyi sömürdüğüm yok. İstediği ve hoşlandığı için benimle şarkı söylüyor. Anladınız mı? Hem ona para da veriyorum. Vermiyor muyum? Başımla evetledim. Kavga çok hoşuma gidiyordu. Kadının güm diye yere yuvarlandığını işitmek için karnına bir kafa atmak geçiyordu içimden. Gereken önlemi alacağımı bilin. Papaz efendi ile konuşacağım. Ergin olmamış çocuklarla uğraşan yargıçla konuşacağım. Polise bile gideceğim. Tam o sırada sustu ve gözleri dehşetle doldu. Seu Aristovaldo koca bıçağını çekmiş ona yaklaşıyordu. Kadın bayılacağı anı kestirebiliyordum. Defolun bayan, defolun gidin hemen. Kötü bir insan değilim ama başkalarının hayatına karışan cadalozların dilini kesmek gibi bir huyum vardır. Koca karı kaskatı kesilip uzaklaştı. Biraz ötede döndü, öfkeli bir hareketle şemsiyesini salladı. Göreceksiniz. Defolun, seni zardolozun cadalozu.
Kadın şemsiyesini açtı ve uzaklaştı. Öğleden sonra Seu Arivaldo paraları sayıyordu. Elimdekilerin hepsini sattım Zeze. Haklısın, bana uğur getiriyorsun. Dona Maria, düşündüm yine. Bir şey yapar mı? Hiçbir şey yapamaz Zeze. Çok çok papazla konuşur. Papaz da ona en iyisi bu işin arkasını bırakın Dona Maria. Kuzeylilerin şakası yoktur der. Paraları cebine attı, şemsiyesini topladı. Sonra pantolon cebinden dörde katlanmış kağıdı çıkardı. Bu da ablan Gloria için. Gerindi. Nefis bir gün oldu diye ekledi. Seu Arivaldo, ne var? Zardolozun cadalozu ne demek? Ne bileyim yavrum, öfkeyle uyduruverdim işte. Ve durumundan pek hoşnut bastı kahkahayı. Gerçekten onun karnını deşmek istiyor muydunuz? Tabii ki hayır, korkutmak için yaptım bunu. Karnını deşseydiniz ne çıkardı içinden? Bağırsak mı yoksa oyuncak bebeklerdeki gibi kıtık mı? Gülerek ve dostça yanağımı okşadı. Bir şey söyleyeyim mi sana Zeze? Sanırım bok çıkardı. Birlikte gülmeye koyulduk. Korkma canım. Adam öldürmek elimden gelmez. Kimseyi, bir tavuğu bile kesemem ben. Karımdan da öyle korkarım ki beni hep süpürge sapıyla döver. İstasyona gitmek üzere ayağa kalktım. Elimi sıkarken yine de emin olmak için bir süre bu sokakta geçmeliyiz dedi. Elimi daha da güçlü sıktı. Haftaya görüşmek üzere arkadaş. Başımla evetledim. Ağır ağır istasyonun basamaklarına çıktı. Tepeden bana seslendi. Sen bir meleksin Zeze. Ona veda ettim ve gülmeye koyuldum. Melek ha. Bilse ki... Ah.